Şimdi işte manşetimizi oluşturan haber bu. Yani eksik nerede dediğimiz konu otobüs kazaları. Az sonra verileri ekrana getireceğiz. Geçtiğimiz yıllar içerisinde neymiş bu kazalar, nereye gelmiş, bu yıl niçin bu kadar devam ediyor, neden bu kadar görünür olduğu bütün soruları sorabiliriz ama ekonomiyle bağdaştırabileceğimiz bazı sebepleri var sizden gelen yorumlarda da. Muhammed Bey diyor ki ulaşım ülkenin dört bir yanını demir ağlarla örerek ancak sağlanmalıdır. Eksik raylı sistemin yetersizliğindedir. Şehirler arası otobüs kazalarının sebebini de buna bağlıyor. İzleyicimizin yorumu bu şekilde. Bir izleyicimiz de diyor ki artan maliyetler karşısında tüm hizmet üreticilerinde olduğu gibi ulaşım sektöründe de maliyetleri düşürmek için bazı kalemlerde zorunlu kısıtlamaya gidiliyor. Eksik nerede dediğinizde ben bunu söylerim ifadesini kullanıyor. Tam da işte zaten eksik nerede dediğimiz konu bu. Şimdi bu yılın başından bu yana özellikle şehirler arası otobüslerde çok sayıda kaza meydana geldi. Bu yılın rakamı az sonra tamamını paylaşacağız ama Temmuz ayına kadar sadece 180, yani Temmuz ayına kadar bile 180 ölümlü yaralamalı otobüs kazası oldu. Şoförler mi eksik? Yoksa ekonomik tablo sebebiyle 3 ya da 2 şoför çalıştırılması gerekirken teke mi düşürüldü? Bakımlar mı yapılmıyor maliyetlerin artması sebebiyle? Denetimler mi eksik? Neden bu kadar kaza oluyor? Eksik nerede?
Şoför direksiyon hakimiyetini kaybetti, yolcu otobüsü devrildi. Kazada 2 kişi hayatını kaybederken 18 kişi de yaralandı. Kaza Oruç Reis mahallesindeki otogar girişinde yaşandı. İzmir-İstanbul seferini yapan otobüste 33 yolcu bulunuyordu. İddiaya göre şoför direksiyon hakimiyetini kaybetti. Araç devrildi. Kazada 2 yolcu hayatını kaybetti. 18 yolcu da yaralandı. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Hayatını kaybeden 2 kişiden biri Helin Sarısu'ydu. Annesi ve kardeşiyle İzmir'den İstanbul'a yolculuk yapan 20 yaşındaki genç kız kurtarılamadı. Sarısu'nun cenazesi İzmir Kemalpaşa'da defnedilecek. Genç kızın ağır yaralanan annesinin yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Otobüs şoförleri ise gözaltına alındı. Kazanın neden olduğuna ilişkin incelemeler sürüyor.
Eksik nerede etiketine yorumlarınızı bekliyoruz bu konuya ilişkin. Nedir sizce bu kazaların bu kadar artmasının sebebi? Bir bakalım ayrıntıya. Şimdi Akşam gazetesinden bu kazaya ilişkin bir haber var. O da Helin şifa yolunda öldüğü başlığı. Bakıyoruz ayrıntısına. Otogara birkaç kilometre kala devrilen otobüsteki iki kişi öldü. İzmir-İstanbul seferini yapan otobüsün devrilmesi sonucu ölen Helin Sarısu'nun kalp hastası annesi için hastaneden randevu alıp İstanbul'a geldiği öğrenildi deniliyor ilgili haberde. Biz de haberimizin içinde bu konuyu aslında geçiriyorduk ama dediğimiz gibi niçin bu kazalar bu kadar sık bir şekilde oluyor, buna da bir bakmakta fayda var. Şimdi Güne başlarken de bugünkü manşetimiz eksik nerede dedik. Peki son 5 yıla bir bakalım. Jandarma Genel Komutanlığı'nın şehirler arası otobüs kazaları ile ilgili paylaştığı veriler bu noktada bize açıklayıcı oluyor. Örneğin kazaların son 5 yıldaki artış oranı %67'ye tekabül ediyor. 2019'da 2024 arasındaki yıl henüz bitmedi. Temmuz ayına kadar olan verilerden bahsediyoruz. Yani Ocak Temmuz dönemi ilk 7 ayın dönemi 1347 kaza meydana gelmiş şehirler arası otobüslerde. Bakalım ayrıntısına bir başka grafikle birlikte. Yine Jandarma Genel Komutanlığı'nın verilerine baktığımız zaman kaza sayılarını ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarından bahsediyoruz. Şehirler arası otobüslerin karıştığı. 2020 yılında tam 218 kaza meydana gelmiş. 2021 yılında 252 kaza meydana gelmiş. 2022 yılında 333'e yükselmiş bu rakam. Geçtiğimiz yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı 2023'te 364 ölümlü ve yaralamalı şehirler arası otobüs kazası meydana gelmiş ve bu yıl yine bahsettiğimiz gibi örneğin bu kaza geçtiğimiz aylarda Ankara'da yaşanan peş peşe 2-3 kaza vardı. Yine 50'ye yakın kişi hayatını kaybetmişti. Onlar buna dahil değil çünkü Temmuz ayına kadar olan veriler bunlar. Temmuz ayına kadar sadece ilk 7 ayda 2024 yılında 180 ölümlü ve yaralamalı trafik kazası meydana gelmiş. Şimdi tabii ki şunu sormamız gerekiyor. Eksik nerede dediğimiz konu da tam olarak bu işte. Nedir? Acaba bu ekonomik maliyetler, ekonomik sıkıntılar sebebiyle denetimlerde bir eksiklik mi var? 3 olan şoför sayısı daha aşağı mı düştü? Şoförler uykusuz mu kalıyor? Lütfen hem bu firmalarda çalışanlar hem şoförlerin bu konuyla ilgili bize eksik nerede etiketine yazmalarını bekliyoruz. Ya da şöyle duyumlar da alabiliyoruz tabii ki, bir kriterleri var. Örneğin bir yaşa kadar bu otobüsler çalışabiliyor. Sonra başka bir noktaya gitmek zorundalar. Ve fakat artık artan maliyetler dolayısıyla bu bakımlarında, onarımlarında acaba eksikler mi var? Örneğin 10.000 kilometrede, tamamen örnek olarak veriyorum, 10.000 kilometrede bir bakılması gereken bir araç acaba 12-13 bine, 15 bine mi çıkarıldı da böyle bir tablo ortaya çıkıyor? Eksik nerede? Yollarda bir hata mı var? Bakacağız ayrıntısına. Bu sorunun yanıtını aslında her otobüs kazasında aradık ama bir kez daha size soruyoruz eksik nerede diye. Sadece şehirler arası otobüslerde değil, İETT'ye bağlı bir özel halk otobüsünün de kontrolden çıkarak İstanbul'da bariyerlere saplandığını söyleyelim. Dün D100'de Harem istikametinde meydana geldi bu kaza. İETT'ye bağlı özel halk otobüsü Acıbadem metro istasyonu durağında oraya yanaşırken sürücüsünün kontrolden çıkmasıyla, hakimiyeti kaybetmesiyle oldu. Otobüs yol kenarındaki bariyerlere çarptı. 5 yolcu ve sürücü kazayı yara almadan atlattı. Otobüsün ön kısmından içeri giren bariyer orta kısmına kadar saplandı. İhbar üzerine tabii ki hemen olay yerine ekipler gönderildi. Diğer taraftan da otobüsü olduğu yerden, yani saplandığı yerden çıkardılar. Ama dediğimiz gibi bakalım bu otobüs kazaları nereye gidecek? Yorumlarınızı konuya ilişkin merak ediyoruz.
Akşam gazetesine bir kez daha bakalım. Yine bu otobüs kazaları gibi çok sıklıkla ekrana getirdiğimiz bir kaza noktası daha var. O da motosikletlilerle ilgili. Motosiklet sürücülerinin özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde ne yazık ki araç sürücüleri, otomobil sürücüleri tarafından çok da fazla dikkate alınmadıklarını biliyoruz. Ama son yıllarda özellikle pandemiden sonra mevcut ekonomik tabloyla birlikte bir yandan kargo ve kuryeciler arttı. Diğer taraftan da ekonomik sıkıntılar sebebiyle, maliyetler sebebiyle insanlar biraz daha özellikle büyük şehirlerde maliyetlerin düşük olması sebebiyle motosiklete yöneldiler. Fakat eğitimi var bu işin, ekipmanı var. Ne kadar sağlıklı yürütülebiliyor sorusunu her seferinde soruyoruz. Sürüş eğitmeni, ileri sürüş teknikleri uzmanı Zafer Akçay'ı da zaman zaman konuk aldık. O da bu ifadeyi kullanıyordu. Ama yasal olarak da düzenlenmesi gereken bazı şeyler var. Mesela şimdi bugün Akşam Gazetesi demiş ki motorcuya kıyafet şartı. Motosiklet kazalarının ölüm ve yaralanmaları azaltmak için bazı kıyafetlerin zorunlu tutulması gündemde. Emniyet Genel Müdürlüğü yaptığı çalışma kapsamında sivil toplum kuruluşlarından görüş istedi. MOTED koordinatörü Remzi Öztürk, ticari motor sürücüleri kural tanımıyor. Kask dışında bazı kıyafetler de zorunlu olabilir başlığı var. Tam da anlatmaya çalıştığımız bu. Biraz daha bu konuyla ilgili yorum aktarmaya çalışırsak şöyle bir tabloyu ortaya çıkarıyoruz. Nedir o? Özellikle mesela ticari olarak bunları kullananlarda, yani kuryelerde şöyle bir tablo görebilirsiniz. Kaskın tamamen takılmadığı, başının üzerine geçirdiği, kaşlarına kadar kaskı takıp devam eden sürücüler var. Diğer taraftan kaldırımda gidenler var. Bunlar motosiklet sürücüleriyle ilgili ciddi tepki topluyor. Ama bir yandan da motosiklet kültürünü gerçekten bilen, yaşatan insanlar var. İşte onların da ciddi sıkıntısı. Şimdi mesela bu haberde olduğu gibi kıyafet zorunluluğu getirilecek ama kıyafetler kaç para? Bir motosiklet montunun bile en uygununu almaya kalksanız 10 bin liradan aşağı bugün alamıyorsunuz. Dolayısıyla kaskı var, pantolonu var, botu var. Ne olacak bu? Bir soru işareti. Bununla ilgili acaba bir vergi indirimi olabilir mi gelişlerinde? Çünkü ithal gelen ürünler bunların çoğu. Nasıl olacak? Bir destekleme yapılacak mı? Bu da bir soru işareti.